Yeni bir bilgisayar aldınız veya işlemcinizin performansını test etmek istiyorsunuz. İşlem çok basit. Bak şurada gördüğünüz Geekbench altı veya beş uygulamasını bilgisayara yüklüyoruz. Ve şuradaki Run C P U Bench butonuna basıyoruz. Bu işlem on dakika kadar sürebilir. İşlem bittiğinde otomatik olarak internetten bu web sitesi açılıyor ve burada skoru görüyorsunuz. Çoklu çekirdek ve tekli çekirdek. Bu skorları yine hesap oluşturup ücretsiz olarak sürekli kayıt altına alabilirsiniz. Daha önce yaptığımız birçok test var. Şurada gördüğünüz gibi tekli ve çoklu çekirdeklerde yedi bin dört yüz puan almış ve dokuz bin üç yüz puan almış işlemcilerimiz var. Ryzen yedi üç bin yedi yüz X aldığınız puan tabii ki çok daha fazla. Ve bu şekilde bilgisayarınızın performansını, işlemci ve ekran kartı performansı test edebilirsiniz. Uygulamayla yine alt sekmeden bakın ekran kartınızı da tabii ki